Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beni çok etkileyen bir kitaptan bahsetmek istiyorum sizlere. Suzanna Tamaro'nun Yüreğinin Götürdüğü Yere Git kitabı. Bu 80 yaşındaki bir büyükannenin torununa yazdığı mektupları içeren bir kitap. Aslında büyükanne bir günlük yazar gibi torununa sesleniyor ve her gün birkaç satır yazıyor. O gün yaptıklarından bahsediyor ve geçmişteki yaşantısından bahsediyor. Aslında bu kitapta 80 yaşına gelmiş yaşlı bir insanın kendi hayatına dönüp bakması var. Yani kendi geçmişiyle yüzleşmesi var ve kendi yetiştirdiği çocukla konuşuyor aslında bir yandan da torunuyla konuşurken ve torununa kendi yaptığı hataları yapmaması gerektiğini, her daim yüreğinin sesini dinlemesi gerektiğini, özellikle de yolunu şaşırdığı zamanlarda yüreğinin sesine daha çok ses vermesi gerektiğini ve kendisini yapamadığı şeyleri torununun yapmasını rica ediyor. Çok içten yazılmış, çok yalın yazılmış, çok doğal yazılmış bir kitap, bir mektuplar yani. İnsanı sıkmıyor o yüzden. Çok duru bir anlatımı var ve çok etkiliyor. Yani bir hani hayatın artık son dönemlerine gelmiş bir insanın yazdığı o duygusal notlar ve o torununa seslenişi ve kendisiyle yüzleşmesini ve kendi çocuğunu yetiştirirken yaptığı hataları torununun yapmamasını rica edişi çok etkileyiciydi. Şimdi dilerseniz yine bir alıntı paylaşmak istiyorum bu kitaptan. Kim bilir neden en basit gerçeklikler anlaması en zor olandır. Ben o zaman aşkın en önemli niteliğinin güç olduğunu anlasaydım, olaylar bir olasılıkla başka türlü çözümlenirdi. Ama güçlü olabilmek için insanın kendini sevmesi gerekir. Kendini sevebilmek için de insan kendini derinlemesine tanımalı. Kendi hakkında her şeyi, en gizli, kabullenmesi en zor şeyleri bilmelidir. Yaşam seni bütün gürültüsüyle iterken bu tür bir aşama nasıl gerçekleştirilebilirdi? Bunu başlangıcından beri yapabilenler yalnızca olağanüstü yetilerle donanmış insanlardır. Sıradan ölümlere, benim gibi, annen gibi insanlara yalnızca dallar ve plastik şişeler yazgısı kalır. Birisi ya da rüzgar seni arkandan bir ırmağa iterse, yapıldığın malzeme yüzünden hemen suyun dibine inmektense yüzersin. Bu bile sana bir zafer görünür ve böylece suda ilerlemeye başlarsın. Akıntının seni götürdüğü yere doğru kayarsın. Arada bir kök düğümü ya da birkaç taş yüzünden mola vermek zorunda kalırsın. Orada bir süre suyun çırpıntısı içinde beklersin. Sonra su yükselir, kurtulursun. Gene ileri gidersin. Su durgunken üzerinde durursun. Çağlayancıklar olunca batarsın. Nereye gittiğini bilmezsin. Bunu zaten kendine sormamışsındır bile. Sakin anlarında çevreni, çakılları, çalıları görebilirsin. Ayrıntılardan çok biçimleri, renkleri seçersin. Sonra zamanla kilometrelerle birlikte miller, setler alçalır. Irmak genişler. Hala sınırları vardır ama az kalmıştır artık. Nereye gitmekteyim diye sorarsın kendine ve o anda önünde deniz açılıverir. Yani bu kitap beni gerçekten çok etkiledi. Bu alıntıyı da çok seviyorum. Ve yani nesillerin, farkını, değişmesini çok net gösteren bir kitaptı. Kesinlikle okumanızı tavsiye ettiğim bir kitap. Özellikle torununuz varsa torununuza hediye edebileceğiniz veya kız kardeşinize veya çocuğunuza çok güzel hediye olabilecek bir kitap. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.